Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Son yılların en dikkat çeken yapımlarından biri olan Now T V'nin Kızıl Goncalar dizisi, planlanan süresinden daha erken final yapmaya hazırlanıyor. Başlangıçta iki sezon ve elli bölüm olarak planlanan dizinin, kırk altıncı bölümde ekran macerasını noktalayacağı yönünde çeşitli iddialar bulunuyor. Yapımcı kuruluş tarafından henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da bazı basın kaynakları, final tarihinin öne çekildiğini öne sürüyor. Gold Film imzalı, Ömür Atay'ın yönetmen koltuğunda oturduğu ve Şükrü Necati Şahin'in kaleme aldığı dizi, güçlü hikayesiyle izleyicilerin beğenisini kazandı. Son olarak kırk üçüncü bölümü yayınlanan dizide, Özcan Deniz'in canlandırdığı Doktor Levent'in vurulmasıyla heyecan doruk noktasına ulaştı. Ramazan Bayramı sebebiyle önümüzdeki hafta yeni bölümü yayınlanmayacak olan Kızıl Goncalar, yirmi bir Nisan'da ekrana gelecek kırk altıncı bölümüyle izleyicilerine veda edecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.